on beş yaşında erkek çocuğu kurşunlanma ile geldi. Batında akut batın olması üzerine açtık hastamızı. Bağırsak yaralanması ve mesane yaralanması nedeniyle hem bağırsağını hem mesanesini onardık. Gece üçten başlayarak sabah beşe kadar aralıksız çok yakın çevreyi, hastanenin yakın çevresini bombaladılar. Öyle ki o bombaların basınç ve rüzgar etkisini biz kaldığımız yerden bile görebildik. Bir tane çocuğumuzu ameliyata aldık. Çenesindeki ve skalpteki laserasyonu onarıldı. Saat sekize geliyor. Artık bir saatlik inebiliriz. Bu saatte hastanenin, ameliyathanenin kapısındaki durumda bu ameliyathanenin kapısının önü. Yerinden edilmiş insanlar ameliyathanenin önünü kendine ev haline getirmiş, çadırlarla çevirmiş ve buralarda kalıyorlar. İsrail tarafından uygulanan teröre rağmen korkmayan ve yılmayan Gazze halkını, tutuklansalar ve öldürülseler dahi görevleri başından bir an ayrılmayan Gazze'li sağlık çalışanlarını selamlıyoruz. Biz Gazze'li sağlık çalışanlarıyla birlikte çalışmaya, orada kurulacak hastane ve sağlık tesislerinde görev almaya hazırız.